Ben karanlık bir rüya kurbanıyım, avare. Sen kırgın bir ülkenin süreyyası, Gülnare. Honçalı novroz gelir, bir de siyah ve sarı. Dalgalanır göklerde bir kuşun kanatları. Her nağme dudağında çarpılmış karanfil. Sana tutkun atlılar şimdi yorgun ve sefil. Göğsünde kıskandığım bir rüyadır kırmızı. Neredesin ey masallar ülkesinin son kızı? Dokunmuyorsa kalem o mazlum kitabeye, ayışığı düşer mi kanlı bir harabeye? Sensiz çöl, ıssızlığın kahrıyla zehirlendi. Yalnız bulutlar değil, vahalarda kirlendi. Mahşeri bir serabın ardından yürüyorum. Gözlerini kaybeden bir kervan görüyorum. Geride okunmayan silik izler kalıyor. Deniz hala toprağı uykuda yakalıyor. Tarihin her sayfası soluyor pare pare. Kara sevda burcunu yıkıyorsun Gülnare. Azerbaycan ufkunda bir divanedir gönül. Böylesine tarumar olmadı belki de gül. Toprak bir bakışınla kızıl renge büründü. Yıldızlar ülfet için gündüz vakti göründü. Gözlerin binlerce yıl ötesinden yadigar. Neredesin ey Bakü'den, Gence'den esen rüzgar?